OpenAI firması ile Microsoft işbirliği yaptı. Bundan sonra yapay zeka ürünlerinde OpenAI ile Microsoft birlikte çalışıyorlar. OpenAI ile Microsoft işbirliği daha etkili ve gelişmiş yapay zeka ürünleri karşımıza çıkartacaktır. Copilot ile Microsoft yapay zekada önemli bir rol aldı. Şimdi Copilot ekranından giriş yapalım. İşte Microsoft'un yeni yapay zeka ürünü Copilot. Copilot İngilizce olarak sunuldu. Öğrenme deneyimlemesini İngilizce'de yapıyor. Bing arama motoru ile birlikte sunuluyor. Türkçe çeviri ile çözümler sunuyor. Öne çıkan iki önemli özellik var. bir. Konulara ayrılmış servisler. iki. Konuşma stilleri. Copilot'un arayüzündeki konular yaratıcılık, karşılaştırma, seyahat, kodlama, yazma, mesajlaşma, eğlence şeklinde görünmektedir. İlgi alanlarımıza göre bu konuların değişeceğini düşünüyorum. Konuşma stilleri ise yaratıcı, dengeli, duyarlı. Şimdi Copilot'un Türkçe arayüzüne geçelim. Evet. Değiştiğini göreceksiniz. Bir test yapalım. Visual Basic Visual Basic'te text box içinde sadece sayıları nasıl bilirim?
Güzel. Açıklamalar gayet yeterli. Ayrıca e, linkler veriyor. Böylece daha güzel yazılımlar yaratacağız sanırım. İşe yaradı. Teşekkür ettik. Evet. Ön izlememizin sonuna geldik. Copilot güzel bir yapay zeka olacak sanırım. İyi günler diliyorum.